Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Vodafone'da nasıl sınırsız internet yapabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar yöntem gerçekten çok basittir. Sadece videoyu baştan sona kadar izlemeniz rica olunur. Ve bir dakika hemen geçmeyin, bir şey söylemek istiyorum. Dostlar yani analizlere bakıyorum da YouTube Studio'dan, yani izleyenler yani birçok kanala abone olmamış. Lütfen ama lütfen şimdi hemen hızlı bir şekilde videoyu durduralım. Kanalımıza abone olalım, videomuzu beğenelim. İki tane de güzel yorum yapalım ya. Yani lütfen bu içerikler için yani lütfen iki üç tane güzel yorum yapalım. Şimdi hızlı bir şekilde ekran kaydıyla videomuza geçiyoruz. Lütfen ama lütfen dikkatli bir şekilde izleyelim ve kazanalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Vodafone yanımda giriyorsunuz. Bakın dikkatli bir şekilde izleyelim. Vodafone yanımda giriyoruz. Ee, burada tarife bölümü var. Tarife bölümüne bir defa bastığımızda ek paket al butonu var. Ek paket al butonuna tıklıyoruz. Burada internete geliyoruz. Burada arkadaşlar ne almamız gerekiyor biliyor musunuz? Burada iletişim pas. Bak bir dakika, onu bulmamız lazım. Ee, hemen bakıyorum. Günlük değil. Ha, haftalık sınırsız iletişim paketi. Bu yedi T L arkadaşlar. Bunu satın alacaksınız. Bakın hemen videodan çıkmayın. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Bunu satın aldıktan sonra Psiphon'un son sürümü ya da herhangi bir yerden e, Pro sürümünü indirip e, direkt bağlandığınızda normal bir internetiniz, yani internetiniz gibi bağlanıyor ve aynı hızı sizlere sunuyor. Gerçekten de oluyor, denenmiştir. Kesinlikle ama kesinlikle oluyor. Sadece yedi T L vereceksiniz. Ha, gelip buradan haftalık, yani bir hafta boyunca dişinizi sıkacaksınız. Ek paket almak yerine bunu alacaksınız. Sonra Psiphon Pro'nun e, yani mod sürümünü ben zaten yorumlar kısmına sabitlerim büyük ihtimalle. Mod şey sürümünü indireceksiniz. Bu paketi aldığınız gibi mod sürüme geçip hemen bağlana bastığınızda, ama internetiniz ve yani internetiniz olmayacak, sadece bu haftalık sınırsız iletişim paketi olacak. Ee, bu da olur. Yani ondan sonra arkadaşlar bakalım hemen burada. Yani bunu yapmanız e, rica olunur. Eğer ki onu alırsanız zaten kesinlikle ama kesinlikle e, internetinizden yemeyecektir. O sınırsız paketten yiyecektir. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, az önce gösterdiğimiz gibi az önceki paketi satın alıyorsunuz. Sonra Psiphon'un mod sürümünü ben zaten e, şeye sabitledim. Yorumlar kısmına sabitledim. Oraya giriyorsunuz. Bitiyor arkadaşlar. Bu kadar. Ben hemen buraya bir bakayım. Neyse, yokmuş. Az önce dediğim gibi iletişim paketini satın alıyorsunuz. Ee, sonra yorumlar kısmına sabitledim. Ee, ve şey Psiphon Pro indiriyorsunuz. Hızlı bir şekilde internetinizi kullanabiliyorsunuz. Ben sizler için uğraş gösteriyorum. Gerçekten ücretsiz internet arıyorum. Yani inşallah daha iyi şeyler bulacağım. Siz de emeğe karşılık kanalımıza abone olup video beğenip yorum atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.